Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman.
Easy go.
Bugün sizlerle Saltanat Metin ikide e, on altıdan iki yüz elliye, iki yüz elliden üç yüze çar kasım, çar kasacağım. E, ama bu nasıl olacak? Ben ilklerde aden e, görenler falan filan var, izleyenler var. İlk, ilk YouTube kanalına başladığım zaman e, Saltanat serisini iki seri çektim ama e, sağ olsun sebepsizce, harbiden sebebini gerçekten anlamadığım şekilde e, video çekeceğim çarın e, banlandığını gördüm. Yani çarım hakikaten niye banlandığını sebebini anlayamadım. Mesaj da attım, bilgi mesajı da edindim G M'ye ama fazla dönen olmadı. E, şimdi gene Saltanat'tan e, on altıdan işte sıfırdan üç yüze level çar kasacağım. Ama bunu nasıl yapacağım? E, bir gram öbürlerine mesela biraz tek kitap para biraz harcadım. Yani tek kutusu olsun, bar olsun harcadım. Bunda verdiği itemlerle birlikte, yani bunların hepsini zaten başlangıçta veriyor. Herkese verdiği gibi. Yani pot bile almayacağım. Öyle net söyleyeyim. Yani bu Efsun bile şu anlık basmayacağım buna. Hani bir gram para vermeden nasıl kasabilirim, nasıl edebilirim gibisine. Ee, bir de videoları çok kısa kısa yapacağım. Yani nasıl diyeyim, on level yapıp, yani on level alıp, örneğin şu an on altı levelim, yirmi altıda yirmi beş level yapıp videoyu kapatacağım. İkinci serisini aynı şekilde otuz beş level yapacağım ve e, metin çarı yapacağım çarı. Yani bir gram yardım almayacağım kimseden oyun içi e, ve kendim yan çarlarımdan olsun. E, şimdi normal şekilde başlayalım köpeklerde biz kasılmaya. Yani şöyle metin kıralım. Kıramam büyük ihtimal ama işime gelir en azından level kasmaya. İpler belki siz sıkabilir ama yani bir gram para harcamayacağım dediğim gibi. Yani gördüğünüz Efsun bile basmadım. Yani potu bırak, Efsun bile basmadım itemlere. O halde böyle kesiyorsam ne mutlu bana yani. Gördüğünüz ilk başta başladığı zaman, yani metin kırdığın zaman size elli, elli emlik var. Şu ay işlepine sandığını alırsınız, karlısınız. Çünkü bunları satarsınlar çünkü değerli. Başka burada alabileceğim bir şey yok. Yani metinden düşenler, işimizi görenler daha doğrusu söyleyeyim. Şunu şöyle takalım. Bunlar. Bunlar iş görmez. Gören öyle beni görmüyor açıkçası.
İlklerde, e, harbiden ilk video çektim ama Saltanat'ta biraz kendi çarımdan ak takviye yaptım, doğru. Ama e, Saltanat o kadar çok fazla bilgim yok. Nasıl yok? Yani tamam, tek tük bilgilerim var ama oyun içinde şeyim yok. E, nasıl söyleyeyim size? O kadar çok bir emekçi bir şeyim yok ama bunu da öğrenmeye çalışıp yapacağım. Hem kendimi hem bir kendim bilgi edineceğim hem ama bak evet pot basmayı unuttum. İşte para vermeden bu imkanları yapacağız. Şöyle metin kas kesmeye gidelim ya. En iyisi metin kesme. Ben böyle düşünüyorum. Bir dakika. Şöyle C H iki atlayalım. Yani siz şimdi metin kırarsanız daha karlısınız. Yani dersiniz ben farm çarı yapacağım. Metin kırarsanız bak gördüğünüz gibi efsunsuz hiç sıkıntı yok. Tıkır tıkır kesiyor zaten. İlklerde böyle olması normal zaten. Gördüğünüz düşenlere bak bunlar. elli bin, elli emlik para. Aynı şekilde. Bir de ay işlefine sandı. Bir de Zenfalüstesi atıyor. Bunların hepsi para kardeşim. Zenfalüstesi olsun, ay işlefine sandı olsun. Yani bunların hepsi para. Yani bunların hepsi para. Bunların hepsini satabilirsiniz ya. Bunları şöyle atalım. Ya da C H atalım ya. Bugün sadece yirmi levele getireceğim çarı. Skinlerimi alacağım. Sonra e, videoyu kapatacağım. Sonra bir dahaki bölümde e, otuz beş levele kadar ya da kırk levele kadar kasacağım duruma göre, yani farm durumuna göre. Büyük ihtimal otuz beş levele kadar büyük ihtimal kasarım. E, otuz beş levele kastıktan sonra e, item ayarlamam lazım. Nasıl item ayarlamam lazım? Yani e, nasıl söyleyeyim size? Yani inci kasacağım işte. İnci kastıktan sonra incileri satacağım. İncileri satıp e, su ve bar elde etmeye çalışacağım. Kendime güzel bir dolunay alacağım. Başta çünkü metin kesmem çok zor. İkinci köyde.
Biraz daha gidelim. Evet, S T R'miz falan. Yani siz istediğinize verin. Ben farm yapacağım için kendim sürekli S T R'ye veriyorum. Yani saldırı güce veriyorum. Daha mantıklı benim için ama çözemedim yani. Bir değişiklik var biraz. Evet, burada bir şey yok. Bakalım ne alabileceğim bir şey var mı? Güven fasulyesi var. Başka bir şey yok herhalde. Ha, Ayşe Define sandığı varmış yine. Ayşe Define sandığını aldım. Başka bir şey yok. Evet, Allah Ayşe Define sandığı varmış. Ha, başka bir şey yok. C H atalım, devam edelim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web.
Bir dakika. Benim fare biraz sıkıntılı.
I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent,
Yani ilklerde biraz sıkıcı olacak. Hele sürgüne geçince daha çok sıkıcı olacak ama sürgünde tabi kasılırken orayı hızlandırırım tabi ben. Yani video daha çok sıkmasın, daha çok sıkıntı olmasın. Çünkü çok uzun sürüyor çünkü şeyde. Şu altın şans parasını alırsanız çok faydasını görürsünüz. Onlar da yani ya üç değil de beş düşüyor. Yani karlı. Mesela şu an mesela bir tanesine basalım. Bir tanesine basmışım ben. Bunların hepsi şey, değerli şeyler yani. Altın para ekstra üç değil de beş veriyor. Öyle anlatayım size. Hızlıca bir atalım yani.
Burning the bridge that keeps us.
Kasmaya devam. <clears throat>
I'm here and I'm feeling
Bundan sonra zaten Saltanat da sürekli videoya gelecek. Saltanat artı ekstra bir PvPSERVER falan filan tanıtım olursa eğer o gelir. Ama bundan sonra saltanat ama sadece emek olarak, farm olarak. Ama nasıl diyeyim size, ilk, yani ilklerde biraz sıkacak ne derseniz, çünkü inci kasmak biraz uğraştıracak beni. Yani ee, sürekli inci kasacağım, öyle söyleyeyim. Yani size üç beş video en rahatından öyle söyleyeyim size. Çünkü üç beş video çekeceğim ki itemlerim bitsin. Başka türlü imkanı yok yani. Şöyle şunu da alalım. Mesela fasulyesini alalım.
Başka bir şey bir daha işte sandığımız var. Şunu yapabiliriz. Başka bir şey. Altın şarj parçalarından çıkmış. Güzel. Siz zaten buralarda metin yerlerini biliyorsunuz. Ben e, normalde kırmızı bayrağın adasını çoğunu biliyorum şeylerini. Ama mavi bayrak arttığı için oyun e, buradaki metin yerlerini harbiden bilmiyorum ama çözerim ileriki zamanlarda. Ama hiç şey yapmıyorum yani, tek acelem olmadığı için yavaş yavaş. Tek metin bana ideal şu an, yetiyor yani şu an. Zaten şu an gördüğünüz gibi altı tane bar, işte ne sandı olsun, dizayn olsun, İş görüyor yani. Tecrübe yüzlü, Einstein ne sandı? Ne sandı? Tecrübe yüzlü. Güzel. Şimdi şunları da basalım. Zaten on sekiz level olmuşuz. yirmide ee, skill'lerimizi alırız. Ondan sonra videoyu da bitiririz. Bir dahaki videoyu devam ederiz sonra yani. Ne yapacaksak artık. <clears throat> Bu arada herkesin Allah tuttuğu orucu kabul etsin. Biz zor tutuyoruz ama yapacak bir şey yok. Şöyle kendimize bir taş basalım makarasına. Bakalım olacak mı? Böyle bir deneyelim şansımız olmayacak büyük ihtimalle. Benim zaten çünkü hiç şansım yok dediğim gibi yani. Neyse artık. Ben zengine basmıştım ben. Ben zengin. iki de geyikte bir durum var. Metin yine anlamadım neredeyse. Ya siz başka yerlerde de metin kırabilirsiniz. Yani benim gibi sürekli tek bir tane metine takılmanız gerek yok. Ama ben ee, video çektiğim için sürekli oraya buraya koşturmak amacım yok yani. Gerek yok. Gerek yok yani. Ee, o yüzden siz başka yerlerde gidip kasabilirsiniz metinleri. Yani ben sadece acele etmeden yavaş yavaş işimi gösteriyorum. Şey yapalım yine.
Okey. Videonun kısa olmasına bakmayın çünkü harbiden çok kısa kısa çekeceğim videoları. Yani işte on level, on beş level, bazen gerekirse hiç level almayacağım, sadece metin kıracağım. Hani otuz beş level kazandım böyle metin kıracağım. Bunda yapacak bir şeyim yok level alana kadar. Ama ondan sonra işte efsunları falan filan basacağım. İşte ne bileyim efsunları halledip dolunay ayarlarsam kendime bir yerlerden ya da ne bileyim yerden düş-, düşen olur, birilerinden rica eder verirlerse. Çünkü saltanatta her türlü emek, yani para vermeden bile biri her türlü büyük birine, yani üst level birine söz zaman kesinlikle bir illa üç beş su veriyor, bir şeyler veriyor yani. O yüzden aa, metin attı gene. Şimdi ben yerine kalmadı. Son metini kırıyorum burada. Son metinimizi kıralım. Ondan sonra cima devam edelim. Level atlarız diye düşünüyorum zaten. Aynen öyle, level attık. Şöyle hayır işte sen. Bunlar mesela fazla attı mesela işte sandığı. Şaşırttı beni. Her neyse. Şöyle şunları atalım. Mesela bu potları mesela alın. Çünkü ben, yani siz bilirsiniz, ben şey yapmayacağım. Ee, pot almadan mücadele vereceğim. Öyle söyleyeyim bir yere kadar. Yani siz bilirsiniz. Ben yani pot şey yapmadan öbür demkilerini de almadım mesela. Bilerek almadım ama işte para vermeden yani göz bir şey bile yapmayacağım yani. Kırmızı iksir bile almayacağım. Otobot bile almayacağım yani. O kadar söyleyeyim. Şimdi benim skilllerimizi alalım. Ee, ondan sonra yavaştan videoyu kapatalım. Video kısa olduğuna bakmayın. Şöyle iyi bir şey yapacağız. Kasmalık yapacağımız için. Metin alalım önceden. Şöyle metin tamam. Şöyle. Bizim şunları şöyle bir yerkine gelelim. Şunu şuraya atacağız. Böyle alacağız. Şu şöyle olacak herhalde.
Aynen öyle. Bakayım. Evet, doğru. Kendi parasını satın alalım. Siyah tamam çünkü. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük e, videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi e, şu an yirmi level olduk. Bilerek kısa tuttum bu videoyu. Çünkü e, zaten otuz beş levelde çarı bırakacağım için, e, yani metin çarı yapacağım için e, şu anda bu kadar olsun. Ben e, yani efsunlar olsun falan filan onları yapacağım. Yani onları videoda falan göstermeyeceğim çok uzun olmasın video diye. E, bugün bu kadar olsun. Bir dahaki videoda e, otuz level ya da e, otuz beş level olup aynı şekilde bir yerden item ayarlamam lazım oyun içinde. Yani para vermeden, su vermeden nasıl yaparım bilmiyorum. Ya da biraz tabii zor olacak. E, sonra yolumuza bakacağız. Video bugün bu kadar olsun. E, abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere. Bay bay.